Merhaba arkadaşlar. Bugün size saç bakım rutinimi anlatacağım. Öncelikle şuradan başlayalım. Bu gördüğünüz tatlı şişeyi Avon'dan aldım. Bu saç uçlarındaki kırıkları gidermek için olan bir serum. Ben bunu Avon'dan altı buçuk, yanlış hatırlamıyorsam altı buçuk T L'ye almıştım. Ee, bunu ben duştan sonra nemli saçımı, nemli saçımın saç uçlarına uyguluyorum. Hiçbir şekilde durulamıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Uçlarında o kalıyor. Ondan sonra kurutuyorum. Ee, memnunum. Saç uçlarındaki kırıkları hemen düzeltmese de belli bir süre kullanımdan sonra düzeltiyor. Düzeltmeye başlıyor yani tam anlamda düzeltmiyor ama yine de bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Saç uçlarına parlaklık veriyor. Ben bu üründen memnunum. Size de tavsiye ederim. Ee, bütün saç tiplerine uyan bir serum. En güzel yanı da bu bence. Ee, otuz milim ama gayet bereketli. Bu benim üçüncü şişem. Şurada falanım şu an. Ee, bu serum oldukça yağlı bir serum. Ee, saç uçlarımı yağlandırır mı diye e, sorarsınız. Saç uçlarını yağlandırmıyor. Kesinlikle yağlandırmıyor. Ne kadar yağlı olsa da bence güzel bir ürün. Size de tavsiye ederim ve ürünün en güzel özelliği, şöyle açayım. Şöyle göstereyim. Pompalı olması. Dilediğiniz kadar, istediğiniz miktarda sıkabiliyorsunuz. Şöyle size bir göstereyim ben. Şöyle bir yapısı var. Yapısını da görürsünüz. Oldukça yağlı. Şöyle bir yapısı var. Bir dakika. Ve ayrıca kokusu salatalık kokuyor. Çok güzel bir kokusu var. Ne böyle ağır kozmetik kokmuyor. Kokusunu da çok seviyorum. Şunu bir sileyim. Evet. İlk ürünümüz buydu. İkinci ürünüm Elidor'un Belirgin Bukleler serisinden e, saçımızı daha kıvırcık, daha dalgalı göstermesi için olan bir kremim. Benim saçım çok kıvırcık arkadaşlar. Ee, böyle güzel kıvırcık olması için ben bunu kullanıyorum. Duştan sonra kurutmadan önce yine nemli saçlarıma bunu uyguluyorum. Gayet güzel kıvırcık yapıyor. Ee, bir de şöyle bir şey var. Bazı ürünler e, yatınca, yani yatıp uyanınca saçları düzleştiriyor. Bu ürün kesinlikle öyle yapmıyor. E, kuruttuğunuzda nasılsa yarın sabah kalktığınızda da öyle oluyor. Çok güzel bir ürün. Ben çok beğeniyorum.
Tavsiye ederim. Diğer bir ürünümüz Oriflame'dan aldığım kokonatlı yağ. Bunu duştan önce, duşa girmeden önce saçıma uyguluyorum. Oldukça yağlı bir ürün. Ee, zaten e, kirli saça uyguladığımız için yağlı olup olmaması pek bir fark etmiyor. Saçı yumuşacık yapıyor. Mis gibi ayrıca şu kokusuna bakayım. Mis gibi kokonat kokuyor. Şuralarda falan ben bunu severek kullanıyorum. Saçıma çok iyi geliyor. Size de tavsiye ederim. Oriflame'dan e, kaça almıştım şu anda unuttum ama hala var mı onu da bilmiyorum. Bence gayet güzel bir ürün. Her saç tipine de uyuyor ayrıca. Diğer bir ürünüm. Ben saç bakım rutinimi e, değiştirdim arkadaşlar. Bunu denemeye karar verdim. Bu Gliss'in kolay kırılan uzun saçlar için yıpratma ve kırılma karşıtı şampuanı. E, sıvılaştırılmış keratin içeren bir şampuan. Besleyici bakım yapıyor. Ben bunu denemeye karar verdim. Benim saçım çok uzun ve e, şu anda kırılmış durumda. Belki iyi gelir diye bunu denemeye karar verdim. Islak saçlarımıza masaj yaparak uyguluyoruz duşta. Bu da böyle bir şampuanımız. Kokusuna bakıyorum hemen. Bal kokuyor arkadaşlar. Çok güzel bir kokusu var. Bal ve mandalina kokuyor. Bence çok güzel. Daha hiç e, kullanmadım. O yüzden e, nasıl olduğuna dair bir şey söyleyemeyeceğim size. Bir de onun saç kremi var. Yine aynı şekilde onun bir de saç kremini aldım. Onu da kullanmadığım için bir şey söyleyemeyeceğim. Son olarak yine Gliss'in sıvı saç kremi. Ee, bu da kolay kırılan uzun saçlar için. Benim saçım e, çok fazla karışıyor. E, kıvırcık olduğu için duştan sonra açamıyorum. Kolay açılması için bunu kullanıyorum. Bu çift fazlı bir ürün. Çift fazlı ne demek? Şöyle iki renk olan. Bunu çalkalayarak şöyle oluyor. Çalkalayarak kullanıyorsunuz. E, nemli saçınıza sıkıyorsunuz. Kolayca tarıyor. Bal kokuyor. Mis gibi bal kokuyor. Kokusuna bayılıyorum. Fakat bunun e, bir eksi yanı saçları çabuk yağlandırıyor. Bunu söyleyeyim. Bunu da tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.